Duygularımızı ifade ederken kullandığımız yüzümüzdeki mimikler aslında çok önemli. 1800'lü yıllarda Duchenne bunu gündeme getirmiş. Sahte yüz ifadeleri, yani gülümseme veya üzüntüyü sahte bir şekilde gösterdiğiniz zaman sadece ağız etrafınızdaki kasları oynatıyorsunuz ama içten gülümsemelerde veya içten üzülmelerde göz etrafındaki kaslarda da kasılma oluyor diye. Şimdi botoksla bunları yok ediyoruz. Onun için karşımızdaki kişinin bizi duygularımızı anlaması zorlaşıyor. 2017 çalışmasında da farklı yüzler gösteriliyor katılımcılara. Mutlu ve üzgün yüzler gösteriliyor. Birinde normal yüz ifadeleri var tüm mimikleriyle resimlerde, diğerinde de göz etrafındaki mimikler silinmiş şekilde ve anlaşılıyor ki gerçekten de doğal olanlar, yüz mimikleri, göz etrafındaki mimikleri seçilen kişilerin fotoğraflarını herkes çok daha içten, çok daha güvenilir, çok daha gerçekçi ve çok daha yoğun hissediyor. Yani karşınızdaki sizi anlamıyorsa bir düşünmek lazım. Durum bu.